Yürürken telefonun üstüne basarlar.
Heh.
Telefon, telefon daha çok daha çok kırılır. Bu telefon kırıldığında çatlar.
O zaman beni arayanlar ulaşamaz mı? Bu elbise ne güzelmiş. Kim aldı? He?
Ben Alperen'le burada buralarda bir yerdedir.
Arap mı?
Evet. Eğer bizim peş, bizi görürse bir yerden saldırır.
Biz de onu döveriz.
Ama benim bacağımı ne böyle senin göster gibi kırtlarsa?
Biz de onu kıtlarız. Arap ısırmaz baboş.
Niye ısırmaz Arap?
Çünkü o küçük köpek.
Tek annesi ısırır.
Annesi de ısırmaz. Annesi yok ki onun.
Var. Sen ş şakacı var. Az önce de şurada görmüştü. Şurada adamın elinde anne, o arabın annesi şurada oturuyordu.
Hmm.
Annesini görmüştük. Ha, onun annesi, arabın annesi var.
Hmm.
O da ona benziyor.